Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Roblox Brookhaven'da şey hani bank var ya, bankın şu yukarısı var ya, işte oraya kartsız, kartlı giriliyor biliyorsunuz ki, ama ben size kartsız nasıl girildiğini öğreteceğim. Hadi. Arkadaşlar bakın, böyle gidiyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Bak, unutmayın bu taktiği. Sonra arkadaşlar buradan gelip böyle ilerliyorsunuz. Sonra arkadaşlar şuradan çıkıyorsunuz. Ve arkadaşlar banka ulaşmış oluyorsunuz. Böyle. Arkadaşlar ama şey diyorsunuz ki buradan nasıl kaçılıyor? Kartımız yok. Arkadaşlar bak, buradan böyle kaçılıyorsunuz. Aynı yaptığımız gibi tekrar kaçabiliriz arkadaşlar böyle. Aynı yaptığımız gibi kaçarsanız iyi olur. Tabii ki. Arkadaşlar bir de size bir şey göstermek istiyorum. Bir deney yapacağım. Arkadaşlar bakın. Hani bankın şey var ya, bankın para içi var ya. İşte orada şey yapacağım. Mahsur kalacağım onun içinde. Hadi bakalım. Baksana kamera koymuşlar oraya, görüyorlar. Evet bakalım burada kapalı kalınca ne olacak? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar çıkabilecek miyiz? Tabii ki de çıkabileceğiz. Çünkü elimizde bomba var. Bomba almayı da unutmayın. Bak şuralara bak, hani şu bomba var ya şu. İşte ondan alabilirsiniz. Bak şöyle ilerliyorsunuz ve şurada bir tane bomba var. Aa, kapanıyor. Çünkü closing falan diyor. Kapanıyor. Kapandı arkadaşlar. Burada kaldık. Lan Roblox açılmış. Arkadaşlar böyle çıkabilirsiniz. Öneririm. Ya da şöyle çıkabilirsiniz kartınız varsa. Kartınız varsa böyle çıkabilirsiniz. Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha daha eğlenceli videolar gelebilir. Görüşmek üzere. Bay bay.